Evet, reklam kampanyasını yürüttüğümüz, açılış kampanyasını yürüttüğümüz, organize ettiğimiz, medya planlamasını yaptığımız Anpa Gross Market'in açılışındayız. Ada A V M'deyiz. Evet, muazzam bir kalabalık var. Ama bu kalabalık daha bitmedi. Yoğun bir çalışma oldu. Ben buradan çalışmada bize destek veren basın camiamıza teşekkür etmek istiyorum. Gazetelerimize, ondan sonra herkese teşekkür ediyorum. Muazzam bir destek oldu. Muazzam bir çalışma oldu. Şu an Anpa Gross'un kapısına doğru gidiyoruz. Kapalı, dışarıda da bir bu kadar insan var. Sabahın saat en erken saatlerinden itibaren buradaydılar. Ada A V M böyle hayatı boyunca bir kalabalık gördüğünü zannetmiyorum. Evet, insanlar şu anda bekliyorlar. İçerisi dolu, açıldı mağaza. Dışarıda da bir kalabalık var. Sakarya'mızda Anpa Gross Market hayırlı olsun.